Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, başımız sağ olsun. E, çok büyük felaket depremle birlikte birçok vatandaşımız, kardeşimiz, abimiz, ablamız, çocuğumuz vefat etti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu yüzden e, bayağı da bir video çekmiyordum. E, şimdi bir video çekeyim dedim. Uzun zaman oldu. Gerçekten e, canımız yanıyor. Ben de afet bölgesindeydim. Ben de gittim Adıyaman'a, gördüm oraları. Adıyaman Gölbaşı'ndaydım. Gerçekten yani e, anlatılacak hiçbir şey yok. Rabbim e, hepsine kanı kanı rahmet eylesin. Yani gerçekten e, çok üzgünüz. Ben ki herkesin çoluğu çocuğu, herkesin annesi babası, herkesin e, sevdiği var. Rabbim kimsenin başına vermesin. Gittim oraları gördükten sonra e, ne bir paylaşım yapabildim, ne bir şey yapabildim. Ama e, bir video çekme gereği duydum. Yani anlatırken yani ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten ne diyeceğimi, ne edeceğimi hiçbir şey bilmiyorum. O kadar kalbimiz kırık. O kadar yüreğimiz acıyor ki. Yani düşünün, köpekler bile hep hasta. Bıraktım öyle gittim. Barınak hastalığı oldular. Ya bilmiyorum ya. E, söylenecek çok söz yok arkadaşlar. Gerçekten kalbimiz yandı, içimiz acıdı. Rabbim, Rabbim kimseye vermesin gerçekten. Çok kötü. Biz de diken üstündeyiz. Her yer diken üstünde arkadaşlar. Yani e, bir ya arkadaşlar e, ya söyleyecek bir söz yok. Gerçekten yok. Aslan dur oğlum. Dur. Dur tamam. Köpekler barınak hastalığı oldu. O şekilde bıraktım, çektim, gittim yani. Oraları gördüm. Gerçekten çok kötü. Rabbim bir daha göstermesin arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir durum. Köpeklerimiz hasta. Gel buraya Atak. Gel kızım. En çok Atak etkilenmiş arkadaşlar. E, hastalıktan. Atak e, uzun zamandır kızandı. E, yani ayın yedisinden beri de kızanı var. O da hasta oldu. Biraz antibiyotik kullandım afet bölgesinden geldikten sonra. Ama Bilmiyorum eşlediğimizde tutar mı? Tutmaz. Aslan üstüme sürülme oğlum. Dur bekle. Çekil kenara. Çekil. Bakın şurası şişti. Herhalde ee, iğneleri yanlış mı vurduk, ne yaptık? Orada bir şiş oluştu aslanın.
Sen buna bir şey vermişsin mi?
Köpeklerin hepsi hastaydı. Şükür e, bugün daha iyiler. Senin kaydı mı hapsin oraları? Yok. Ve Herkül'ün aslanın ayağına doğru. Hani bizim çocuklar da. Herkül. Bayağı bir rahatsızdılar arkadaşlar. Adıyaman'dan geldikten sonra şu an şükür biraz topladı da aslanın şurada biraz apse oluştu. Bakın şurada biraz apsesi var. Demek vurduğumuz iğne mi kaydı aşağı, ne yaptı? Orada toparlar birkaç güne. İnciyi de Herkül. İnci de alıştı çocuklara şükür. Kimseye bir şey demiyor. Ee, yani ha bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten yani gerçekten psikolojimiz bozuldu. Ee, e, ne diyeceğimi, ne anlatacağımı bilmiyorum gerçekten. Ki bir şeye dayanmak istiyorum. Ya birçok insan o kadar rahat paylaşım yaptı ki, o kadar keyifli videolar gördüm, resimler. Ya benim içimden bir şey paylaşmak gelmedi açıkçası. Hala da gelmiyor ama yani mecburuz artık. Bir zaman sonra artık hayat normale dönecek. Ya ölen, ölen öldüğüyle kalıyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten ölen öldüğüyle kalıyor. Rabbim gerçekten kimseye e, bu acıyı vermesin. Gerçekten.
Arabanın şöyle açık mı? Çalışıyor.
Yok yok, kapatma. Bana bak, orada eldivenler vardı ya bizim. Eldivenlerle o şey vardı da tavuklar vardı pişmiş.
Eldivenleri mi?
Eldivenlerle orada kazanda tavukla pişmiş etler vardı ya. Onları al da gel. Hazır gelmişken köpekleri de yedireyim.
Ne diyorsun? Video mu çekiyorsun?
Aynen amca, video çekiyorum. Arkadaşlar İsmail abi de
Çek aslanım çek. Sakin epey de oldu.
ee, güvercin. Bizim buranın yerli güvercinleri var. Ee, tepeli güvercinler onun onun zirvesi.
Seni de Kutçular camiasına alacağım seni de.
Ben de artık e, iki çifte bana güvercin verecek. Bodrum'a yer yapacağım. Orada artık biz de.
Kapı açık mı?
Tamam, ben gelir açarım şimdi. Şöyle geçeyim, kapıyı açayım da.
Tam açılmıyor kapı.
Açılmıyor mu kapı? Tamam ben açayım da siz onları getirin oraya da yedireyim onları. Prenses de burada. Onları götürün öbür tarafa. Prenses kızım. Yani bu da sevgili arkadaşlar. on bir yavru yaptı ama şükür biraz biraz kendine geliyor. Şimdi Atak'ın yanına gidelim. Atak'ın kızanı ayın yedisinde başladıydı. Bilmiyorum kanaması falan durdu mu? Kızım durdu mu kanaman? Sanki kanaması durmuş. Evet. Neye çekeceğiz onu şimdi? Antibiyotik de kullandık sana ama ee, biliyorsun.
Buraya mı geldin?
Gel bakayım kızım buraya. Evet, kanaması durmuş arkadaşlar. Bakın bakın. Bak, hastalık böyle bir şey bak. Bu hastalık böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi e, Atak kızan diye e, diğer bizim köpeklere yaptığım iğneyi buna yapamadık. Sadece antibiyotik kullandım. İşin kötüsü Herkül'e çekmeyi düşünüyordum. Herkül'ün de aynı şekil iğne falan yaptık. O da ee, yavru tutmaz diye korkuyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. İnşallah bir tane köpek bulup besleyeceğiz onu. Aç kapıyı aç. Kapı açık kalsın. Yok yok aç. Tamam dur. Ha babama. Ha babama. Acıktın mı lan?
Ana bunu acıktım.
<laughs>
Televizyon mu? Ha.
Hadi babam. Hadi babam.
Zaten eldivenler.
Abim dur alacağım şimdi, video çekiyorum. Tamam siz o kovayı getirin bana. Yavaş düşersiniz. Eldivenleri de getirin.
Ben bunları
Koy ha buraya bakayım onu.
Baksana.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerini vereceğim. Gerçekten keyifler o biçim. İncinin de kızanını bekliyoruz. Herkül. Atak orada bayağı bir hale sıkıntıda. Çünkü tam iyileşemedi ona. Bir iğneye eksik yaptım.
Daha abi.
Çocuklar da seviyor. Bak çocuklar hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Aa.
Herkülüm korkma korkma, bir şey yapmaz. Sev sev sevin.
Bak bak. Bak bak.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi köpekleri yedirelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sen de.
Ömür.
Hadi bak.
Ne yapıyorsun?
Nasıl abi?